Şimdi konsolda yapıldığını gördük hesap makinesinin. Ne dedik? Qt Designer'da yapacağız. Qt Designer'da da yaparken yine aynı şekilde tasarımımızı yapıp ardından artık konsol kısmını bunu aktaracağız. Aktarmanın birkaç tane yöntemi olduğunu e, ta ilk dersten bahsetmiştik. Yine burada da birazdan göstereceğiz. Tamam. Qt Designer'ımı açtım. E, yeni bir form oluşturmak istiyorum. Bakın, e, yukarıdakiler tamamen diyalog penceresi oluşturabilmeniz için size yardımcı olabilecek çerçevelerdir. Tamam mı? Hani e, mesela diyalog with buttons bottom, aşağıdaki butonlarla birlikte bir diyalog penceresi oluşturma veya sağ tarafta oluşturma gibi. Veya kendiniz de bunları main window veya widget'larla da oluşturabilirsiniz. Tamam. Ben sadece şu an main window diyorum ve boş bir form açılıyor. Ee, ekranı biraz tanıtayım, neler var neler yok. Ondan sonra da artık tasarımımıza geçelim. Ee, ilk derste hatırlarsınız NetBeans ortamında size masaüstü e, geliştirmeyi göstermiştim. Bir de Visual e, Studio'da gösterdiydim. C Sharp ortamındaki masaüstü e, programlamayı göstermiştim. Orada neydi? Butonları yerleştirdikten sonra veya işte herhangi bir nesneyi yerleştirdikten sonra o nesneyi tıkladığınızda içine girip olaylarını yazabiliyordunuz. Veya Properties penceresinde Event kısmında ne yapıyordunuz? E, olayları yerleştirip içerisine kodlarınızı yazabiliyordunuz. Buradaki tek fark e, Qt Designer'da sadece design yapabiliyorsunuz. İçerisine herhangi bir e, kod girişi yapamıyorsunuz. Herhangi bir event olayı aktaramıyorsunuz. Bunları e, V S Code tarafında yapabilirsiniz. Visual Studio Code tarafında yapabilirsiniz. Orada ayarlayabilirsiniz. Var olan bu yaptığımız dizaynı o kısma convert ettiğimiz zaman ne yapacağız? Üzerinde değişiklikleri yapabileceğiz. Ee, peki Qt Designer'ın pencere yapısı nasıl? Yine e, bizim aşina olduğumuz her zaman toolbox'larımız ne taraftadır? Sol taraftadır. Burada da e, adamlar sol tarafta widget box'ımızı e, koymuşlar. Adına toolbox değil de widget box olarak vermişler. Çünkü tamamen widget mantığından oluştuğu için. E, neler var peki burada? Layouts'lar var. Spacer'lar var. Butonlarla ilgili nesnelerim var. Hemen ardından şöyle indiriyorum. E, item views'lar var. Listeler, table'lar ve tree yapılarıyla ilgili. Hemen ardından yine list widget'larla ilgili item widget'lar bulunmakta. Container'lar bulunmakta. Group box'larımız, işte scroll area, toolbox veya tab widget'lar. Bunlar geçen hafta görmüştük tab widget'ları.
Bunlar her biri container başlığı altında. E, input widget'larımız var. Altında yine combo box'ımız var. Line edit, text edit var. Bunlar aşina olarak kullandığımız e, nesnelerimiz. Hemen ardından da display widget'ta da işte görsellerle ilgili, grafiklerle ilgili, label'larla ilgili bölümlerimiz bulunmakta. Tabii ki de e, eklediğimiz, formumuza eklediğimiz, yerleştirdiğimiz her bir nesnenin properties özellikleri bulunmakta. Özellikleri bulunmakta. Bu özelliklerden ne tarafta? Yine aşina olduğumuz kısım sağ tarafta bulunmakta. E, property editor olarak geçiyor burada. Property editor dört kısımdan oluşuyor. E, nedir onlar da? Q Object, Q Widget, Q Main Window. Bir de siz eklediğiniz nesnenin, mesela şurada label ekleyeyim. Eklediğiniz ne, nesneye ait nedir? Özellikleri hemen buraya aktarılmakta. Tamam mı? Ee, Q Object'te objenin ismini verebiliyorsunuz. Objenin ismini değiştirebiliyorsunuz. Diyelim ki label'ın ismini değiştireceğiz. İşte label ne diyelim? Metin girişi gibi. Bakın, benim burada vermiş olduğum objenin ismini ne yapıyor? Yukarıda Object Inspector penceresinde değişikliğini gösteriyor. Ve bunu nasıl gösteriyor? Ee, objeler ve class'lar şeklinde gösteriyor. Yani nesneler ve sınıfları şeklinde gösteriyor. Ee, main window'un sınıfı neydi? Hani biz import ederken hatırlarsınız Q main window'du veya label'ların sınıfları neydi? Q label'dı. Kodlamada hatırlarsınız. Q label nokta bilmem ne bilmem ne diye gidiyorduk. Burada da aynı şekilde nesneler bir tarafta, sınıflar bir tarafta. Her bir sınıftan bir nesne üretiliyor aslında. Ee, ardından sizin yapmış olduğunuz değişiklikleri burada da algılıyor. Aynı zamanda burada da değişiklik yapabiliyorsunuz. Metin giriş mesela. Tamam, burada yaptığınız değişiklik aşağıda da yine ne yapıyor? Senkronize bir şekilde birbirleriyle iletişimde kalaraktan e, tasarımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki QWidgets başlığı altında neler var? Bakın, yine bizim yazdığımız işte set geometri kodunu hatırlarsınız. Mesela e, set size veya size kon, e, kodunu hatırlarsınız. Onlarla ilgili burada e, tooltip ile ilgili kodunu da hatırlarsınız. Kullandık çoğunlukla. Başka style sheet kullanmıştınız, C S S'leri kullanmıştınız, hatırlarsınız. Nedir? Bunlarla ilgili, widget ile ilgili yapabileceğiniz değişiklikleri de QWidget başlığı altında yapabiliyorsunuz.
Hemen ardından Q-frame var. Bu da tamamen e, göndermiş olduğunuz nesnenin, formunuza yerleştirmiş olduğunuz nesnenin frame özellikleri. İşte ne kadar kalınlıkta olsun, e, çerçevenin bir şekli olsun mu, şekilsiz mi olsun veya box panel gibi değişiklikler var. Burada tamamen bunları kurcalayaraktan e, özelliklerini görebilirsiniz. En son olarak da dediğim gibi Property Editor'de son kısımda ne var? Ee, karşımıza sizin o anki hangi nesneyi kurcalıyorsanız, mesela şuraya da bir line edit atalım. Hangi nesneyi kurcalıyorsunuz, onunla ilgili özellikleri ne yapmış oluyor? Yan tarafta size vermiş oluyor. Diyelim ki label'ın özelliklerinde yine işte nedir? Text özelliği. İsmini değiştirebiliyorsunuz. Metin girişi yapabilirsiniz gibi. Burada ne yapıyorsunuz? Tabii ki de elle de boyutlarını verebilirsiniz manuel bir şekilde. İsterseniz buradan da boyutlarını verebilirsiniz. Aynı zamanda text özelliğini tıklayınca işte text ile ilgili bilgileri veya eğer text'e e, pixmap özelliğini vermek istiyorsanız, resim eklemek istiyorsanız ne yapıyor? Bakın zaten üzerinde durduğunuz zaman size QPixmap sınıfını gösteriyor hemen. Burada da resim ekleyebileceğinizi size gösteriyor. Alignment'ta yine yazdığınız yazının e, hizalanma durumlarını gösteriyor gibi gibi daha bir sürü özellik yer almakta. E, aşağıda da action editörlerimiz var. Bunlarla çok fazla işimiz olmayacak şimdilik. Peki başka yine yukarıda e, hizalamalarla ilgili, layoutlarla ilgili özellikler var. İlerleyen derslerde bunu da göstereceğim. Bugünkü özelliğimize herhangi bir layout atmayacağım. Ee, bir de formun veya nesnelerin sağ tuş özelliklerinde yine e, Visual Studio'da e, C Sharp'ta masaüstü geliştirirken e, kullanmışsınızdır muhtemelen. Nesnelerin sağ tuşları, sağ tuş özelliklerinde yine e, bazı özellikler olabiliyor. Tamamen hani nedir? Elinizin altında olsun diye. Hani iki saat yukarıdaki menülere gitmek yerine veya yandaki menülerde araştırmak yerine nedir? Hemen elinizin altında işte değiştirebileceğiniz, her zaman kullanabileceğiniz özellikleri de buraya zaten kendileri eklemiş oluyor. Peki devam edelim. Bakalım şurada bir tasarımımız olacak hesap makinesi ile ilgili. Az önce e, yaptığımız tasarıma benzer bir şekilde yine bu tasarımı yapacağız. İşte üç tane label'ımız, iki tane editimiz ve dört tane butonumuz olacak şekilde hesap makinesini oluşturmuş olacağız. Label'larımı alıyorum.
Alamıyorum. <laughs> Yeni bir pencere alsam daha iyi olacak gibi. IntelliSense takıldığı gibi burası da takıldı mı ya? Harika. Label'ımı aldım. Şu şekilde biraz genişletiyorum. Bir label daha. Şöyle set özelliklerini değiştirelim. Birinci sayıyı giriniz. Hemen ardından ikinci sayıyı giriniz. Şimdi birinci sayının label özelliğini sayı bir diyeyim. Aynı bir önceki e, uygulamamıza benzer olsun değişken isimlerimiz. L R L sayı iki diyelim. Tamam. Editlerimize bakalım. Nerede? Şurada. Aldım. Şu şekilde biraz genişletiyorum. Bir edit daha işimi görecek. Tabii ödevinizde daha tek edit işinize yarayacak. Aldım. Ne diyelim? T X T sayı bir mi demiştik? Hemen şuradan bir bakayım. Kopyamı çekeyim. Sayı bir, sayı iki demiştik. Tamam. Şu da T X T sayı iki olsun. E, haftaya layout'ları anlattığımızda mesela şurada layout isimleri olacak ve onların içerisine bunları taşıyarak yapacağız. Çok rahatlığını göreceksiniz, yaşayacaksınız. Konsol tarafından kurtulunca bayağı işkence çektirdiniz hocam diyeceksiniz. Şimdiden ne diyeceğinizi bildiğim için <laughs> kendimi savunayım. Push buton alıyorum. Şuradan başlatabilirim. Yine alignment özelliklerini, özelliklerini kullanacağız. Haftaya bunları aynı boyda yapma ve aynı hizada yapma gibi pratik yollarını göstereceğim. Bu hafta sadece kapatasak ta, e, tasarım yapmayı görelim. Tamam. Toplama, çıkarma. Çift tıkladığınız zaman da eğer edit özelliği varsa edit özelliğini yapabiliyorsunuz. Bir de bölme diyelim.
Buton toplama, buton çıkarma, buton hop yanlış yaptım. Buton çarpma ve buton bölme diye özelliklerimizi attık. Bakalım şurada da vardı zaten. Topla çıkarma çarpma tamam, çok fark etmez. Bir de label sonuç atacağız. Başka da kalmıyor sanırım. Neredeymiş? Label'ımız aşağıdaydı. Şuraya da bir adet şöyle uzunlamasına olsun. Label sonuç. Ne yapalım? L B L sonuç diyelim ya da. Tamam. Yaptık. Ee, yani her şeyi ayarlanabilecek. Her şeyi en azından ayarladık. Şöyle birazcık da daraltalım. Bunların dediğim gibi özelliklerden de yapabilirsiniz. Şöyle olsun. Şunu şöyle biraz tamamdır. Kaydet diyorum. File menüsünden yapabilirsiniz. Kontrol S ile yapabilirsiniz. Hangi klasörde çalışacaksınız oraya kaydedeceğiz. Şimdi PyQt içerisinde ben çalıştığım T M O'nun içerisine geleyim. Ee, neydi? Hesap makinesiydi. Hesap mak diyorum. Bakın uzantısını U I şeklinde veriyor. Biz bunu birazdan convert edeceğiz. Neye? Python'a convert edeceğiz. Geldim. Ne yaptı? T M O'nun içerisine attı. Hesap e, mak nokta U I şeklinde. Bakın nedir? Simgesi değişik bir şekilde geldi karşımıza. Şunu kapatayım. Bununla işimiz bitti. Bakın e, bir eklentimiz vardı. En başta söylemiştim. O eklentileri mutlaka yükleyin demiştim. Bakın burada var mı? Evet, şu. Eklentimiz vardı. PyQt Integration diye bir e, eklentimiz var. Bunu mutlaka eklentiler kısmından, extensions kısmından yükleyin. E, buradan kolaylıkla ne yapabileceğiz? Convert edebileceğiz bunu Python dosyasına. Aynı zamanda bakın U I dosyam tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bize bir X M L şeklinde ne yapıyor? Bir dosya veriyor. Neler var? İşte e, tamamen tasarımla ilgili olduğu için koordinatları gösteriyor, e, genişlikleri, uzunlukları gösteriyor, e, isimlerini gösteriyor nesnelerin. Ondan sonra bakayım başka farklı olaraktan yine başka özellikler kattığınızda tabii onları da buraya ekleyecek mutlaka.
Tamam. Peki, e, extension'da o özelliği kurduğunuzda e, kapatıp açma istiyor mu hatırlamıyorum. Bir denersiniz. Sağ tuş yapacaksınız, tamam mı? U I dosyasının üzerinde sağ tuş yapacaksınız. Burada size PyQt ile ilgili New Form, Preview, Edit in Designer ve Compile Form şeklinde seçenekler verecek. Burada da design'ınızı editleyebiliyorsunuz. Tabii edit dediğinizde ne yapacak? Size bir dosya uzantısı soracak. Aynı zamanda yapmış olduğunuz görseli burada da preview diyerekten görebiliyorsunuz. Şu şekilde. Biraz daha editlemem lazımmış sayıları. Neyse. Ee, preview diyerek görselinizi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda convert işleminizi compile form şeklinde ne yapıyor? Ee, burada da yapabiliyorsunuz. Compile form diyorum. Bakın yeni bir dosya attı hemen buraya. Nedir? Kendisi isimlendirdi. Ee, U I alt çizgi hesap makinesi Py şeklinde. Açıyorum ve sürprizlerle dolu. Nedir? Ee, bu dosyanın içerisinde daha önce de benim tasarımla ilgili yazdığım çoğu kod hemen hemen burada yer almakta. Nedir? Az önceki anlattığım derste şurada yazmış olduğum tasarımla ilgili kısımların çoğu ne yapmış oluyor? Kodlarını hazır bir şekilde size getirmiş oluyor. Bu sebepten dolayı şuradaki isimlendirmeler çok önemli. Label sayı bir, işte buton toplama, label sonuç gibi isimlendirmeler çok önemli. Neden? Bakın burada herhangi bir clicked connect gibi e, ifadeler var mı veya toggled e, connect gibi ifadeler var mı? Yok. Ne yapacağım? Ben bunları e, artık bağlantısını yapmış olacağım. Nerede? Yeni yazacağım class üzerinde bunları görebileceğim. Bu şekilde compile edebiliyorum. Bir yöntemi daha var. Onu da hemen şurada göstereyim. Neredeydi? Hemen bakalım. Evet. E, Py, P Y, e, U I, C beş yazdıktan sonra var olan U I pencerenizin ismini yazıyorsunuz. Tire O deyip kendi oluşturduğunuz pencerenin ismini yazıyorsunuz ve convert dediğinizde kendisi convert etmiş olacak. İsterseniz oradan da e, bir denemesini yapalım. Hemen şurada T M O'nun içerisindeyim. Py U I C beş, yanlış hatırlamıyorsam. Py U I C beş.
Neydi? Hesap mak U I O olarak değişiklik yapıyorum. Yine hesap mak P Y olarak bana çevir diyorum. Hop, buraya geliyor gördüğünüz gibi. Gelen, e, dosyalarımda class ismi genellikle standart oluyor. Bunu isterseniz değiştirebilir. Sonra da kaydedebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Tamam. Şimdi dönüşümümüzü yaptık. Artık yeni bir class'ımızı yazabiliriz. Py ile ilgili dönüşümümüzü yaptıktan sonra yeni class'ımızı yazabiliriz. Bunun için de ne yapacağım? Yeni bir, e, hemen Python dosyası oluşturacağım. Ne ismini verelim buna? Hesap alt çizgi mak P olsun bu da. Hani benzer isimler olsun en azından. Hemen şurada hazır fonksiyonlarımı yapıştırayım ben. Nedir zaten biliyorsunuz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. From main window diyoruz ya. Import ettiğimizde U I main window yazıyoruz. Neden? Bizim convert ettiğimiz şuradaki class U I main window'un birebir ismi olmak zorunda. Ee, ilk zamanlar hatırlarsınız hani if, e, name ile çağırma yapıyorduk ya, orada da class'ın isimlerini import ediyorduk mesela. Aynı şekilde burada da ben bu class üzerinden çalışacağım için class'ın ismini ne yapmam lazım? Çağırmam lazım, import etmem lazım. Ne diyorum? U I main window diyorum. Eğer ki burada ismini değiştirirseniz ne yapacaksınız? Gelip oradan ismini değiştirmeniz yeterli olacak. Herhangi bir class ismi veriyorum my app şeklinde ve bununla ilgili, e, ekran oluşturmasını yapıyorum. U I kısmını oluşturuyorum yine, e, süper kısımlarını oluşturuyoruz. E, setup U I ile birlikte ne yapmış oluyorum? Arka plandaki o pencereyi çağıracağıma dair, e, U I değişkenini atıyorum ve bu U I değişkeni üzerinde artık bu sayfayı class oluştuğunda çalıştır şeklinde bildirmiş oluyorum. Peki ben bu değişken üzerinden artık butonlarımı belirleyebilir miyim? Evet, belirleyebilirim. Bakın U I dediğimde yine IntelliSense gitti. Self U I, hadi U I nokta dediğinizde buton <laughs> topla, buton çıkarma veya T X T'lerle ilgili tüm özellikler gelecek. Aynı şurada vermiş olduğunuz isimler IntelliSense özelliğinden karşınıza çıkacak. Benimki şu an yine sapıttığı için.
Gelemedi kendileri kendisine. E, clicked özelliğini connect diyeceğim. Tamam, burada yazmış olduğum fonksiyonu artık belirleyeceğim. Mesela buton hesapla. Bir önceki bizim hesapla fonksiyonumuz vardı. Hemen oradan bir çalma çırpma yapayım ben. Neredeydi bizim? Def hesapla şöyle aldım. Süremiz yetsin diye yapıyorum. Ne yaptım? Buton hesaplama dedim. Yine ne olacak? Ee, gelen formdan gelen bilgileri gelen veri diye bir e, değişkene aktarıyorum. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme özelliklerimi veriyorum. Hemen şuradaki isimlendirmeleri verebilirim arka plandaki. Bir bakalım. Toplama. Şurada isimler yer alıyor. Toplama. Hop. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. İlişkilendirme açısından isimlerin birebir tutması tabii ki de nedir? Bizim işimize yarayacaktır. Yine formüllerim aynı. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. T X T sayı bir. Ancak bu sefer e, self'ten sonra U I diyeceğim. Çünkü U I'nin içindeyim artık. Yukarıda bunu e, nasıl dedim? Formumuza aktardığım için. Şurada U I'larımızı unutmayalım. Yine aynı şekilde T X T'lerimizde U I diyorum. Yani artık U I değişkenin altında benim nesnelerim var olmuş olacak. U I bir de burada U I'miz olacak. Bakalım başka self sender text'im gelecek. Tamam, değişkenlerimi alacağım. Yine burada U I diyorum. L B ile sonuç muydu? Hemen bakalım. L B ile sonuç. T X T sayılarımız sayı bir, sayı iki. Kontrolünü bir yapmak istedim. Dedi T X T sayı bir. Tamam. T X T sayı iki. Tamam dedi. Butonlarımızı bağlayalım şimdi. Buton.
Buton çıkarma, clicked connect, self, hesapla gibi devam edecek. Şöyle kopyalayayım. Buton çarpma ve buton bölme diye hatırlıyorum. Buton toplama, buton çıkarma, buton çarpma, buton bölme, L B L sonuç. Bakalım zaten hatamız varsa bize bağıracaktır düzeltmemiz açısından. Başka eksiğimiz var mı diye bir kez daha göz attım. Ne demiştik? Py hesap mak alt çizgili olandı. Evet, bağırdı. Çok güzel. Aynı işte main window, import main window diyor. İsmimiz zaten bu. Tamam. Main window'lar. Hesap makinesinin ismini değiştirmeyi unuttum ben. U I main window'un evet class ismini burada ekliyoruz ancak tabii ki de dosyanın ismini vermeyi unutmuşum hesap makinesi olaraktan onu belirttim. Ondan sonra zaten U I'da gelince IntelliSense özelliklerim de geldi. Bir de buton topla şeklinde yazmışım. Esası şurada zaten buton toplama olarak veriyor. Onu da düzenledim. Başka düzenlediğim bir yer yok diye hatırlıyorum. Tekrar çalıştırıyorum şöyle. Birinci sayı giriniz, ikinci sayı giriniz şeklinde geldi. yetmiş yediye yedi ifadelerini verdim. Topluyorum, çıkarıyorum, çarpıyorum ve bölüyorum. Gördüğünüz gibi sonuç karşımızda. Nedir? Ee, daha az bir kod yazma özelliği var. Sadece e, butonlarınızı veya e, genel konuşacak olursak nesnelerinizin connect olaylarını bağlama kısımlarını yazacaksınız. Hemen ardından da ne yapacaksınız? Gerekli fonksiyonunuzu yazıp olayı bitirmiş olacaksınız. Arasındaki fark zaten nedir? Hani baksanız şuradan yirmi üç satırlık bir kodken öncesinde biz ne kadar yazdık tasarımları ile birlikte nereden baksanız yüze yakın kod olmakta. Arasındaki fark budur. Tabii ki de tasarım üzerinde de değişiklikler yapabiliyorsunuz. Burada da değişiklikler yapabiliyorsunuz. Veya bu dosyanın üzerinde de hani Edit Designer dediğinizde değişiklikler yapabiliyorsunuz. Tamamen nedir? Vakitten kazançtır.